Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir konuyla devam ediyoruz. Sözcükte yapı konumuzun adı. Sözcükte yapı da biliyorsunuz hani bizim için önemsiz bir konu değil. KPSS'de de TYT'de de aslında bol bol soru geliyor. Bol bol soru derken böyle hani bir sınavda 3-5 soru gibi düşünmeyin tabii ama her sene soru geliyor anlamında bol bol soru olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi biz sözcükte yapıya şöyle başlıyoruz. Kök kavramıyla. Şimdi bu sözcükte yapı deyince bu arada hocam diyor bizim aklımıza gelecek şeyler neler diyor. Tabii 3 şey gelmesi lazım aslında sizin aklınıza. Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük diye. Şimdi ama tabii şunu da bilmek lazım. Kök ve eklerle alakalı bir durum ya bu. Şimdi biz önce kökü öğrenelim. Kök nedir hocam diyorlar. Ya şöyle bir saçma tanım yapmaya aslında gerek yok. Kök bir kelimenin anlamlı en küçük parçasıdır. Zaten biliyoruz. Ama şimdi bizim sınavlarımızda köklerin çeşitleri var. Mesela isim kökü var. Mesela fiil kökü var. İsimle fiil kökünü biliyoruz ama sesteş kök var. Ortak kök var, yansıma kök var. Özellikle son üçü sesteş kök, ortak kök ve yansıma kök dikkatli değerlendirilmesi gereken başlıklar. Şimdi mesela size bir örnek vereyim. İsim kökü, fiil kökü biliyoruz diye düşünelim. Sesteş kökle başlayalım. Şimdi sesteş kök nedir hocam? 1. Sesteş kelime anlamı olarak aslında şöyle bir şeye sahip. Zaten siz de duymuş olabilirsiniz. Yazılışları aynı, anlamları farklı. Şimdi yazılışları aynı, anlamları farklı derken hocam diyor ne demek istiyorsun? Bak bence onun hakkıydı bu ödül. Boş ver, ben sana başka bir örnek veriyorum. Al şöyle bir örnek veriyorum sana. Diyor ki bunu yapan bendim diyor sınavda, tamam mı? Altını çiziyor. 4 numara diyor. Diyor ki ya bu 4 numaralı sözcük bir sesteş köke sahiptir. Doğru mu yanlış mı diyor sınavda. Çünkü şöyle soru formatları var, duymuşsunuzdur. Numaralandırılmış yerlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. 4 numarada böyle bir kelimenin altını çizdikten sonra şöyle bir bilgi veriyor. Diyor ki bu 4 numaralı sözcük sesteş bir kökten türemiştir. Şimdi diyorsun ki ya 4 numaralı sözcük sesteş kökten türemiş, nasıl anlayacağım ben abi diyorsun. Diyor ki bak, bendim kelimesinin kökü ne hocam diyor. Bendim kelimesinin kökü bendir. Peki hocam diyor bu sesteş olması için ne olması gerekiyordu? Yazılışlarının aynı, anlamlarının farklı olması gerekiyordu. Ben. Ya bir kişi zamiri var. Ben. Bir de vücudumuzda çıkan bu leke var. Şimdi ikisi de ben diye yazılıyor. Ama biri kişi zamiri. Biri vücudumuzda çıkan leke. Şimdi bunların ikisinin de yazılışı aynı. Ama anlamlarının birbiriyle hiç alakası yok. İşte böyle yazılışları aynı, anlamları farklı olan köklere biz sesteş kökler diyoruz. Mesela diyor ki ben güldüm diyor onu görünce. Tamamına gerek yok. Altını çizdi 2 numara dedi, tamam mı? Güldüm kelimesinin kökü ne hocam diyor. Gül kardeşim. Peki gül. Ya çiçek olan gül de var. Gülmek de var. Şimdi bunların ikisi de aynı şekilde yazılıyor. İkisi de aynı şekilde yazılıyor ama biri gülmek, biri çiçek. Şimdi yazılışlar aynı ama anlamlarının birbiriyle zerre kadar alakası yok. O zaman yazılışları aynı, anlamları bu kadar farklı olan köklere biz sınavda çıkarsa sesteş kök diyoruz. Unutma. Gel ortak kökü öğrenelim. Şimdi ortak kök hem isim Hem fiil olabilen köktür. Aslında böyle söylenince biraz saçma geliyor insanlara. Diyor ki ya bir kök hem isim hem fiil nasıl olabilsin? Bu arada ortak kök dediğiniz şeyin soru bankalarında başka bir isimle daha anılabileceğini bilmeniz lazım. Kökteş kök de denilebilir buna. Ortak köke. Ya kökteş kök çıktı ya bize bunu Mehmet Hoca anlatmadı. Kökteş kök nedir diye düşünme hocam. Kökteş kök de ortak kökün diğer adı sonuç itibariyle. Ama hocam diyor biz anlamadık eyvallah da. Yani hem isim hem fiil olabilen kök diyor nasıl oluyor hocam? Bak diyor ki iki ülke sonunda savaştı diyor. Tamam mıyız? Ya da boş ver. Desin ki iki ülke sonunda barıştı desin. Hani oradaki örneklerden bağımsız şeyler çözelim. Şimdi iki ülke sonunda barıştı deyince bu barıştının altını çizse. Bu barıştının köküne bir kere bana onu söyle. Barış değil mi? Peki cümledeki anlamını bir söyler misin? İki ülke sonunda barıştı cümlesinde kökü barış ya, barışmak olarak mı kullanılmış, barış olarak mı? Barıştı diyor. Yani barışmak olarak kullanmış o zaman. O zaman bu cümledeki anlamıyla bu kelimenin kökü fiil kökü. Peki ben aynı kelimeyi başka bir cümlede isim kökü yapabilir miyim? Mesela ne demek istiyorsun hocam? Diyor ki hayattaki en güzel şey barıştı diyor. Tamam mı? Çiziyor altına. Hocam diyor bu barıştı kelimesinin kökü de barış. Evet. Ama hayattaki en güzel şey barıştı cümlesinde barışmak mı? Barışın kendisinden bahsediyor. Barışın kendisinden bahsediyor. O zaman bak bu cümlede de barış isim kökü olarak kullanılmış. Demek ki barış bir kelimede ya da bir cümlede fiil kökü, başka bir cümlede isim kökü olabilecek kapasiteye sahip. O zaman hem isim hem fiil kökü olabilecek kapasiteye sahip köklere biz o zaman ortak kök diyoruz. Mesela diyor ki cümleyi düşünün. Duvarcı duvarı boyadı diyor. Altını çiziyor. Duvarcı duvarı boyadı deyince bu boyamak yani fiil kökü olarak kullanılmış. Peki buradakiler boyadır dese. Buradakiler boyadır dese. Ya burada boya isim kökü olarak kullanmış olmaz mı? Boyamak mı boya mı bu? Buradakiler boyadır. Boya. Demek ki boya kelimesi bir cümlede fiil kökü, diğerinde isim kökü olabilecek kapasiteye sahip abi. Böyle hem isim hem fiil kökü olabilecek köklere biz kökteş ya da ortak kök diyoruz. Şimdi bazen itiraz ediyorlar. Diyorlar ki hocam size bir soru soracağız. Biz bunu anladık ama diyorlar. Şimdi gül kelimesine siz sesteş dediniz ya diyorlar. Evet diyorum. Şimdi gül çiçek olunca diyor. Bir de gülmek var ya siz böyle demiştiniz hocam diyor. Yazılışları aynı, anlamlar farklı, sesteştir demişsiniz. Ama diyor çiçek olan gül olsa diyor bu isim kökü olur. Gülmek olsa fiil kökü olur. Diyor ki o zaman bu gül kelimesi diyor hem isim hem fiil kökü olabildiği için aynı zamanda diyor ortak kökte sayılmaz mı diyorlar. Hayır diyorum. Çünkü ortaklık aynı kelimenin ismini ya da fiilini yapmaktır. Mesela burada gördüğünüz gibi biri barış, biri barışmak. Biri boya, biri boyamak. Aynı kelimenin ismini ya da fiilini yapıyorum sadece. Ama sen diyorsun ki biri çiçek olan gül, biri gülmek diyorsun. Bunlar aynı kelimeler mi? Yoksa birbirleriyle hiç alakası yok mu bunların? Birbirleriyle hiç alakası yok. İşte anlam farklılığının olduğu yerden sadece sesteşlik çıkar. Oysa ki ortaklık demek aynı kelimenin ismini ya da fiilini yapmak demektir. Unutma. Gelelim yansıma köke. Hocam diyor yansıma kök derken abicim yansıma dediği şey bir kere sana bir şey söyleyeyim mi? Ses. Nasıl yani hocam diyor ses? Ya ses işte. Benim bu dersi çıkarken anlatırken çıkardığım ses değil de bunun dışındaki her sese yansıma diyebilirsin. Hocam diyor ne demek? Yani insanın konuşması dışındaki her ses diyorum işte.
Mesela düşünsene. O zaman hayvanlardan gelen sesler olur. Kedinin miyavlaması olur, köpeğin havlaması olur. Dandik soru bankalarında hemen şey çıkar. İşte kuşlar ötüşüyordu. Yani kuşlar ötüşüyordu derken diyor yansıma mıdır? Hocam diyor evet bak diyor kuşun çıkardığı ses. Ama kardeşim kuşlar öt öt mü diyor ya? Demiyor. Hayvanın çıkardığı kendi sesi olacak. Sonra doğadan gelen sesler olacak. Mesela bak. Doğru mu? Tak tak tak. Geliyor ses. Peki eyvallah. Bir de insanın konuşması dışında gelen sesler olur. Mesela diyor ki hocam diyor ne demek yani? Şimdi hırıltı kelimesinin altını çizse bu yansıma kökten türemiştir dese ben buna nasıl yanlış diyeyim? Bu da doğru. Niye bu kelimenin adını hırıltı koymuşlar? O çıkan sesten esinlenmemişler mi? O zaman insanın konuşması dışındaki her seste yansımaysa bunun kökü de yansıma. Demek ki yansıma olması için bir şeyin şöyle bir duruma sahip olması lazım. Sadece insanın konuşması yansıma olmuyor. İnsanın konuşması dışındaki her seste o zaman yansıma kök abi. Şimdi o zaman biz köklere sesteşlik, ortaklık ve yansımalık diye örnekler de verdik. Çeşitlendirdik de bunları. Daha ne yapalım? Peki şimdi bir soru çözelim hadi. Bunu daha iyi anlayabilmek için. Şimdi diyor ki aşağıdaki altı çizili kelimelerin kökleri oluşumlarına göre ikişerli eşleşirse. Şimdi kök deyince abicim bak isim kökü var. Fiil kökü var. Sesteş kök var. Doğru mu? Yansıma kök var. Ortak kök var. Ha size şunu da söyleyeyim ama. Madem soruyu doğru çözmek önemli. Şöyle bir soru olsaydı bu. 5 tane kelime verseydi. Hangisinin kökü türü bakımından farklıdır deseydi. Şimdi türü ifadesini görünce Türkçe'de isim, fiil, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem gelir insanın aklına. Eğer türü bakımından farklıdır deseydi sadece isim köküm fiil kökü mü diye bakardınız. Sesseş, yansıma ya da ortak bir tür değil çünkü. Ama bunu söylemedi. Genel bir kök sorusu sordu. Altı çizili kelimelerin kökleri oluşumlarına göre dedi. Oluşumlarına göre köklerde bak al sen de görüyorsun 5'e ayrılıyor işte kardeşim. Peki güreştiler kelimesine bak. Hocam diyor bunun kökü güreşmek değil mi? Niye fiil kökü demiyoruz diyor. Peki ortak kök olamaz mı diye bir düşünelim mi önce? Sporcular final müsabakasında diyor şampiyonluk için kıyasıya güreştiler. Yani bu cümledeki anlamına bakarsam güreşmek olarak fiil kökü olarak kullanmış. Peki şöyle deseydim. Hayattaki en zor sporlardan biri güreştir deseydim. Hayattaki en zor sporlardan biri güreştir cümlesindeki o güreş isim kökü olmaz mıydı kardeşim? Olurdu. İsim kökü olursa o zaman bu güreş kelimesi hem isim hem fiil kökü olabilecek kapasiteye sahip abiciğim. O zaman ben buna gidip yani bu bir ortak köktür desem yanlış bir şey söylemiş olmam kardeşim. Peki gelelim. Yüzerek kelimesi var. Şimdi diyor ki hocam peki buna ne diyelim diyor. Vallahi abi yüz bunun kökü ya. Şimdi bir kıllandım ben mesela. Bir yüzümüz var. Mesela bir rakam olan yüz var. Denizde yüzmek var. Derisini yüzmek var. Şimdi bunların hepsi yüz diye yazılıyor ama anlamlarının birbiriyle alakası yok. Rakam olan yüzle benim yüzümün ne alakası var kardeşim? Yazılışları aynı ama anlamları birbirinden çok farklı. O zaman ben bu yüzereğe desem desem sesteş kök derim. A'ya ne demiştim unutma? Ortak kök.
Gördüğü kelimesi var. Şimdi gördüğü kelimesine bakıyorum, kökü görmek. Ya ben bu görmek fiilini başka bir kelimede isim kökü olarak kullanabilir miyim? Düşünüyorum böyle. Yok abi, mümkün değil. O zaman hem isim hem fiil kökü olamıyorsa buna ben ortak kök diyemem. Peki sesteş olması için neyi düşüneyim? Yazılışlarının aynı, anlamlarının farklı olması lazım. Gör kelimesinin görmekten başka bir anlamı var mı? Düşünüyorum. Gör. Yok. O zaman yazılışı aynı, anlamı farklı da diyemem. Sesteş de çıkmadı. Yansıma olması için bir ses olması lazımdı ki gör diye bir ses yok. Artık o zaman ben sesteş, ortak ya da yansıma diyemiyorsam ya isim ya fiil kökü diyeceksem görmek fiil kökü diyeyim o zaman. Üçüncü şıkkı bulup geçeyim. Gülerek kelimesine geldim. Şimdi gülerek kelimesi ne kökü olabilir diye bakıyorum. Yansıma olur mu diye bakıyorum. Yok abi, ses değil, olamaz. Şimdi bir gül var. Çiçek olan gül. Bir de gülmek var, uzatmayalım. Yazılışları aynı ama çiçek olan gülle gülmenin anlamsal bakımdan birbiriyle alakası yok. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan köklere ben gidip sesteş diyordum. Ses, ses, sesteş dedim. Karaladım geçtim. Titreyen geldi. Titreyenin kökü titremek. Şimdi diyorum ki titreyen yansıma bir kök olabilir mi? Abi olamaz çünkü ses değil. Hocam diyor peki titreyen sesteş olabilir mi? Sesteş olması için yazılışlarının aynı, anlamlarının farklı olması lazım. Abi titreyenin başka bir anlamı yok ki ya. Ben nasıl sesteş diyeyim? Ortak olması için titremek olarak kullanılmış burada fiil olarak. Peki başka bir kelimede titremek kelimesi isim kökü olarak kullanılması lazım. Yok abi, o da olmaz. Hem isim hem fiil kökü de olamaz. O zaman ya isim kökü ya fiil kökü bu. Basit düşünelim bunu artık. Titremek fiil kökü değil mi? O zaman buna da fiil kökü dedik. Şimdi ve şeye geldik. Dedik ki hocam peki sorunun mantığına geri dönelim dedik. Altı çizili kelimelerin kökleri oluşumlarına göre ikişerli eşleşirse. Abi o zaman biz buna 1'e ortak kök, 2'ye sesteş kök, 3'e fiil kökü, 4'e sesteş kök, 5'e fiil kökü dediğimize göre 2 sesteş, 2 fiil kökü var. Bir de ortak kök var deyip cevabı Adana bulalım abi. İşte kök kavramı ile ilgili de çözdüğümüz bu soru aslında sesteşlik, ortaklık, yansımalık için bizim için aslında değerli bir soru oldu. Gelelim şimdi devam edelim. Şimdi konunun asıl mantığına geldik. Arkadaşlar Türkçe'de kaç tane ek vardır diye soralım kendimize. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam diyor çoktur ya, nasıl sayacağız diyor Türkçedeki ekleri. Aslında çok değil. Türkçedeki aslında ek sayısı 2. Nasıl o 2 olur hocam diyorlar. Kardeşim bir ek ya isim çekim ekidir ya da daha doğrusu ya çekim ekidir. Şöyle söyleyelim. Ya da yapım ekidir. Hocam diyor ne demek istiyorsunuz? Bak güzel kardeşim sana şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir ek ya çekim ekidir ya yapım ekidir. Yani bir ek çekim eki değilse yapım ekidir. Yapım eki değilse çekim ekidir. Çekim eki değilse yapım ekidir. Yapım eki değilse çekim ekidir. Başka bir alternatif yok. Sen bir eke baktın çekim eki değil anladın. O zaman yapım eki abi. Baktın yapım eki o zaman çekim eki değil abi. Gibi. Peki şimdi hocam ben size sadece çekim eklerini anlatacağım biliyor musunuz? Niye? Çünkü şey dedim ya biraz önce de. Bir ek çekim eki değilse yapım ekidir. Yapım eki değilse çekim ekidir. Dedim ya size. Şimdi ben size çekim eklerini anlatınca siz şunu anlayacaksınız o zaman. Diyeceksiniz ki hocam tamam eyvallah.
Ben çekim eklerini anladım. Demek ki bundan sonra hayatımda gördüğüm bütün ekler yapım ekleri. Gel. Şimdi çekim ekleri de kendi içinde ayrılıyor. İsim çekim ekleri bir de fiil çekim ekleri olarak. Biz isim çekim ekleriyle bir başlayalım kardeşim. İsim çekim eklerinden birincisi çok kolay abi. Lerler. Bugün Ahmetlere gideceğiz. Aa, buradaki lerler. Demek ki ben lerler ekine yapım eki demiyorum kardeşim. Çekim eki diyorum. Geçiyorum. Bu benim için kolay bilgi. Geç. İyelik ekleri. İyelik eklerinin diğer adı bazı kaynaklarda aitlik eki, bazı kaynaklarda sahiplik eki olarak gelebiliyor. Yani bir ek ne anlam katıyor o zaman cümleye? Onun kime ait olduğunu ya da ona kim sahip onu anlam katıyor. Anlamadım hocam diyorsun. Vallahi çok kolay abi. Bir ismin önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorsanız burada mesela iyelik eki vardır. Anlamadım hocam diyorsun. Bak kardeşim bunun önüne ne gelir? Pencereme. Kimin? Benim pencereme. Demek ki buradaki mesela birinci tekil iyelik eki. Başka mesela benim havalandıran, senin havalandıran, rüzgar, gir, içeri, beni. Beni kelimesinin kendisi iyelik eki almış değil. Bu anlama gelen kelimeler iyelik eki almıştır. Mesela işte derse ki gözlerim iyelik eki almış mı derse evet abi dersin, benim gözlerim. Sözlerin hocam iyelik eki almış mı derse evet abi dersin, senin sözlerin. Yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimelerin kendisinden bahsetmiyorum. Bu anlama gelen kelimeler iyelik eki almıştır diyorum. Peki bak aşağıda da şurada sözlerinin var. Kimin sözlerinin? Senin sözlerinin demek bu. Peki güzel. Hocam diyorlar peki düşünmüyorsun da yok mu diyorlar. Niye abi öyle düşünüyorsunuz diyorum. Çünkü diyor o da sen düşünmüyorsun demek. Ama diyorum ki bak düşünmek bir kere fiil. Biz isim çekim ekleri işliyoruz. İyelik eki dediğin şey isme gelir, unutma. Yani düşünmek fiilse burada iyelik ekinin ne işi var? Biz isim çekim eklerini işliyoruz ya. İsim çekim eklerinden birincisine çoğul ekleri. İkincisine iyelik ekleri. Peki bir iyelik eki nasıl bulunur? Başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebilirsen bulunur. Ama bak sana bir not. Bana bir isim tamlaması örneği söyleyin diyorum sınıflarda. Hala gelmişiz 2023'e vallahi kapının kolu diyorlar. Olsun, biz de burada bunu yazalım. Şimdi kapının kolunda şu galiba tamlayan ekiydi. Geçmiş yıllardan bilgilerimizi hatırlayalım. Şu galiba ne ekiydi hocam? Tamlanan ekiydi. Peki şeyi düşünelim burada. Bu kol kime ait? Kapıya diyorsunuz değil mi? O zaman şuradaki U eki bu kolun kime ait olduğunu söylediği için aslında Türkçedeki tamlanan ekleri de demek ki iyelik ekleriymiş hocam. Tamam mıyız? İyelik eki sadece kelimenin önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirilerek yapılmıyormuş demek ki. İsim tamlamasının tamlanan ekleri de iyelik ekleriymiş. Bu arada tamlayan ekleri de onun da bir diğer adı var. İlgi eki. Mesela bir soruda şöyle bir şeyle karşılaşırsanız aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ilgi eki kullanılmıştır? İlgi eki neymiş demek ki? Tamlayan eki. Bu arada ilgi eki ile ilgi zamiri aynı şey değil. Ona dikkat et. Şimdi ne öğrendik? Bir, İsim tamlamalarının tamlanan eki de iyelik ekiymiş, tamlayan eki de ilgi ekiymiş. Bu arada bak notta da ne diyor?
İsim tamlamalarını tamlayan ve tamlanan ekleri de isim çekim ekleridir. Onlardan da şüphe etmeyin diyor. Peki eyvallah. Sonuncu isim çekim eki de şu kardeşim. Hal ekleri. Şimdi ismin halleri var. Yalın halini geç çünkü yalın halinin eki yok. İ hali var ama sorularda i halini belirtme hali diye soruyorlar. E hali var, onu yönelme hali diye soruyorlar. D hali var, onu bulunma hali diye soruyorlar. Den hali var, onu ayrılma hali diye soruyorlar. Hocam diyor ben bazen bunların şeyini karıştırıyorum diyor. Mesela adam diyor sınavda sormuş. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ayrılma hal eki kullanılmıştır demiş. Ben ayrılma hal eki D miydi den miydi diyor, karıştırıyorum. Abi niye karıştırıyorsun ki? Ev kelimesiyle tut işte aklında. Nasıl tutayım hocam diyor. Ev deyince zaten yalın hali. Boş ver yalın hali sen. Evi deyince evi ne yapmış oluyor? Belirtmiş. Eve deyince eve ne yapmış oluyor? Yönelmiş. Evde deyince evde ne yapmış oluyor? Bulunmuş. Evden deyince evden ne yapmış oluyor hocam? Ayrılmış. O zaman zaten bu ev kelimesiyle bu ayrılma, bulunma, yönelme, belirtme bunlar nasıl birbirinden ayrılıyor? Anlarsın kardeşim, çok zor bir şey değil ki. Gel şimdi. Burada mesela bir iki hali daha var ismin. Genelde I, E, D'den hallerinden sonra başka hal eki var mı diye sorduğumuz zaman sınıflarda. Hocam diyorlar hayır başka hal eki yoktur diyorlar. Oysa ki iki tane daha hal eki var. Bunlardan birincisi ile hali, diğeri C hali. Hocam diyor ile hali nereden çıktı? Onun adı vasıta hali. Hocam diyor C hali nereden çıktı? Onun adı da eşitlik hali abi. Türkçedeki vasıta eki demek ki ileymiş. Türkçedeki eşitlik eki demek ki CC'ymiş. Unutma. Bana şimdi şunu söyle. Çoğul eki, iyelik eki ve hal eklerinin isim tamlamalarını tamlayan ve tamlanan eklerini de dahil ettiğimiz zaman ortak özelliği nedir deyince siz bana diyeceksiniz ki hocam hepsi isimlere geliyorlar. Hocam hepsi çekim eki. Ne olmuş çekim eki ise? Hani bu konunun mantığı şu ya, basit, türemiş, bir de birleşik sözcükler ya bu konunun mantığı. Birleşik sözcük hani iki kelimeden oluşan demek, onunla zaten sıkıntımız yok. Ama basite türemişi birbirinden ne ayırıyordu? Bu yapım eki almıyordu mesela. Bu da yapım eki ne yapıyordu mesela? Alıyordu. Şimdi bu eklerin tamamı yani çoğul eki, iyelik eki ve hal ekinin isim tamlamalarını tamlayan ve tamlananları da dahil ettikten sonra tamamının ortak özelliği isimlere gelmesi. Tamamının ortak özelliği çekim eki olmasıysa senin şunu bilmen lazım. Bu eklerin hiçbiri bir kelimenin yapısını türemiş yapamaz hocam. Çünkü bir şeyin türemiş olması için yapım eki alması lazım. Yapım eki almayana ne diyoruz çünkü? Basit. Demek ki şurada gördüğünüz eklerden hiçbiri bir kelimenin yapısını türemiş yapamaz hocam. Niye yapamaz derseniz? Çünkü bunlar çekim eki. Türemiş olması için ne alması lazım hocam derseniz? Yapım eki almış olması gerekir. Unutma. Bir ek yapım eki değilse ne ekiydi? Çekim eki. Çekim eki değilse ne ekiydi? Yapım eki. Ben şu anda sana neyi anlattım peki? İsim çekim eklerini. Yani isimlere gelen çekim ekleri budur dedim sana. Peki çekim ekleri sadece isimlere gelenden mi ibaret? Hayır.
Bunu da öğrendiğimiz zaman çekim ekleriyle işimiz bitiyor. Sonra asıl mevzu başlıyor bak. Şimdi çekim eklerinin bazıları isimlere geliyorlar. Onları gördük biraz önce. Şimdi bunlar da fiillere gelen çekim ekleri. Mesela bunlardan birisi zaman ekleri. Her dilin zamanları olduğu gibi bizim dilimizin de tabii ki zamanları var. Mesela bizde hocamız dedi ki gittik ilkokula. Ya dedi dili geçmiş zaman var. Ya kardeşim biz dili geçmiş zaman ifadesini artık bu tür sınavlarda, bu tür seviyelerde kullanamıyoruz ki. Biz onun yerine başka şeyler kullanıyoruz. Mesela dili geçmiş zaman yerine ne diyoruz artık? Görülen geçmiş zaman. Görülen geçmiş zamandan daha çok kullandığımız bir ifade daha var. Hikaye geçmiş zaman. Bu ne? Ekleri ne? D, D, T, T olamaz mı hocam? Olur. Hangi ses olayla birlikte olur? Anlatmıştım sana önceki videolarda. Ünsüz sertleşmesiyle birlikte olur abi. Niye olamasın? Peki gel. İkinci zamanımızın adı ne? Mişli geçmiş zaman diyorduk biz ona ama artık biz ona şey diyoruz. Duyulan geçmiş zaman. Hatta soru bankalarının birçoğunda artık rivayet geçmiş zaman olarak alınıyor. Eki ne hocam derseniz mış mış gelmiş gitmiş atmış satmış. Üçüncü zamanımız ne? Şimdiki zaman. Şimdiki zamanın eki ne hocam deyince hemen diyorlar ki hocam yor diyorlar. Ama mektemakta pek demiyorlar. Oysa ki mektemakta da şimdiki zaman eki. Nasıl şimdiki zaman eki oluyor hocam diyor. Abi şimdi Ali buraya geliyor diyorsun şimdiki zamansa. Ali buraya gelmekte deyince şimdiki zaman olmaz mı? Mesela diyorsun ki bu kitap burada duruyor diyorsun. Şimdiki zaman. Peki bu kitap burada duruyor şimdiki zamansa, bu kitap burada durmakta deyince şimdiki zaman olmaz mı? Olur. O zaman senin şunu bilmen lazım. Şimdiki zaman tek eki yor değil. Mekte makta da şimdiki zaman eki hocam. Dördüncü zamanımıza gelelim. Dördüncü zamanımız ne hocam diyor. Kardeşim dördüncü zamanımız kolay. Gelecek zaman. Eki ne? Kelimenin içinde bile var. Ecek acak. Beşinci zamanımız ne hocam diyor. Geniş zaman. Geniş zaman ekleri nedir hocam diyor. Ar, er, bir de r. Şimdi R, R, R de hocam. Biz şimdi bunun mezmazla olduğunu bileceğiz mi bilmeyeceğiz mi geniş zaman eki? Bileceğiz abi. Niye diyor hocam mezmaz geniş zaman eki diyor. Ben anlamadım diyor. Abi mezmaz niye geniş zaman eki biliyor musun? Gelire geniş zaman diyorsan sen gelmeze de geniş zaman diyeceksin. Sen yapara geniş zaman diyorsan yapmaza da demen lazım abi. Senin severe geniş zaman dediğin yerde sevmezin de geniş zaman olması lazım abi. Niye ya hocam diyor bunların geniş zaman olması lazım. Abiciğim sadece bunların olumsuzluğunu söylüyorum ben. Farklı bir şey söylemiyorum ki. Durur geniş zamansa durmaz da geniş zaman. Olumsuzluğunu söyleyip geçiyorum abi. Şimdi bana bu 5 ekin ortak özelliği nedir desem. Siz ne dersiniz? Hocam dersiniz. Bir kere bunların hepsi zaman eki. Başka ortak özelliğini söyleyin desem. Hocam dersiniz bunların hepsi fiillere geliyor. Başka bunların bana ortak özelliğini söyleyin desem. Hocam dersiniz bunların hepsi çekim eki. Ne olmuş çekim eki ise desem size. Hocam diyeceksiniz demek ki bu ekler bir kelimenin yapısını türemiş yapamaz. Çünkü bir şeyin türemiş yapılı olması için hangi eke sahip olması lazım? Yapım eki. Oysa ki bunlar çekim eki hocam demeniz lazım. Gel şimdi dilek istek kiplerine.
Bazı soru bankalarında ve denemelerde bu dilek istek kipi olarak değil de tasarlama kipi olarak da verilebilir. Örnek vereyim sana. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde tasarlama kipi kullanılmamıştır der. Tasarlama kipi deyince de bunlar aklına gelecek. Şimdi tasarlama kiplerinden birisi gereklilik ekidir. Gereklilik eki nedir hocam diyor. Meli malı, gelmeli, gitmeli, atmalı, yatmalı, satmalı. Şart ikincisi SSA bildiğimiz bir gelse, gitse, atsa, yatsa, satsa. Üçüncüsü istek. O da diyor EA'dır. Bu EA'yı anlamıyorlar. Hocam diyor EA nasıl olacak? Geleyim, yapayım, çocuğu getir dese biraz seveyim. Ben de sizin yanınızda durayım. Bak bunların hepsi istek bildiriyor. Şu istek bildiren kelimelerdeki EA'lar var ya şunlar. Aha işte bunlar istek ekidir hocam. Tamam mıyız? Peki emir var ya, emiri kullanmıyorum abi. Niye? Emiri konuşmaya gerek yok abi. Emirin eki yok ki, neyini konuşacağız? Bana o zaman bu üç ekin, gerekliliğin, şartın, isteğin ortak özelliğini söyleyin desem. Diyeceksiniz ki hocam bunlar dilek istek kipleri. Abi bana başka bir ortak özelliğini söyleyin desem. Diyeceksiniz ki hocam bunlar fiillere geliyorlar. Başka bir ortak özelliğini söyleyin desem. Diyeceksiniz ki hocam bunlar çekim ekleri. Başka bir ortak özelliğini söyleyin desem. Diyeceksiniz ki hocam bunlar bir kelimenin yapısını türemiş yapamaz. Niye türemiş yapamaz desem. Hocam diyeceksiniz bunlar yapım eki değil ki. Bunlar çekim eki. O zaman çekim eki ise nasıl türemiş yapsın? Türemiş olması için yapım eki alması lazım hocam diyeceksiniz. Peki sonuncusu kişi eki. Bazı kaynaklarda soru bankalarında şahıs eki olarak da konuşulduğu görülmektedir. Şimdi kişi eki nedir? Aslında kişi eki şurada kırmızıyla çizdiğim geliyorum kelimesi var ya, ekinin kökünü ayırsak mesela şöyle ayırıyoruz yani biz bunu. Hocam hani gel bunun köküdür ya, iyi yardımcı ünlüdür. Çok önemli bir şey değil. Yor şimdiki zamandır hani. Bu geliyorumdaki um da var ya, kişi ekidir işte, ben geliyorum. Niye iyelik eki değildir diyor. Aslında gözlerimdeki imle buradaki um aynı şey gibi duruyor hocam diyor. Aynı şey gibi duruyor ama biri isme geliyor, biri fiile. İsme gelince isme gelene iyelik eki diyorsun. Fiile gelene kişi eki diyorsun. Bu kadar basit. Dinledik diyor ya kırmızı kalemle en altta. Kökü dinlemek. D var bir de K var. Kökü bu. D de zaman eki biliyorsun. Zaman ekleri çekim ekidir. K ne hocam? K de bu işte. Kimin dinlediğini söylüyor. Biz dinledik. Kişi eki. Niye iyelik eki değil hocam diyor. Abicim fiile geliyor. İsme gelirse iyelik eki olur demen lazım.